Şimdi gel de bu pisliğin içinde, bu suyun içinde, bu çamurun içinde akşama kadar bu şekilde çalış. Sonra gel git bahis sitelerine para yatır. Ya hangi akla, hangi mantığa sığıyor ya? Allah aşkına ya. Böyle bir rezillik var mı ya? Bu suyun içinde çalışacağım, kendimi akşam A T M, A T M'ye atacağım. Neymiş? Bahis baronlarını zengin yapacağım. Ya ne ahmak insanlarız ya. Yemin ediyorum ya. Bu kadar rezillik olur mu ya? Bu bizim inşaat sektörümüz. Çalışma şeklimiz bu. Ondan sonra akşam geleceksin, bu parayı alıp götürüp bahis sitelerine atacaksın. Ya böyle bir sistem var mı ya? Böyle bir rezalet var mı ya? Arkadaşlar siz siz olun, bahis sitelerinde para kaptırmayın ya. Yeter yani. Adam sizin paranızla niye tatil yapacak? Adam sizin paranızla niye kendi Ferrari'sine benzin yükleyecek?